Ben Brezilya'dan katılıyorum kurultayımıza. Yaklaşık on üç seneden bu yana, iki bin ondan bu yana Brezilya'da yaşıyorum. Elbette ilk önce ilk hissi, hislerimiz gurur ve onur. Çünkü kurultayımız çok çok değerli. Dünya Türk İş Konseyi dediğimiz zaman bizler Brezilya'ya buraya yaklaşık on iki saat, on üç saatlik uçuşun ardından geliyoruz. Sağ olsun e, Başkanımız Nail Olpak Başkanımızın davetiyle buraya geldik. Burada olmaktan da büyük bir e, gurur duyuyoruz. Türkiye dediğiniz zaman Brezilya'da bilhassa, e, Brezilya'da e, sonuçta Türk dizileri, son dönemde izlenen Türk dizileriyle büyük bir e, Türkiye sevgisi oluşmaya başladı. Ve aynı zamanda Brezilyalıların, Güney Amerika'da birçok ülke vatandaşlarının Türkiye ziyaretleri oldukça arttı. Hepsinin e, tabii bizlerin de bu ortak görüşü, onların da ortak görüşü. İlk başta ilk hissettikleri şey güven, sevgi, sıcaklık. Türkiye'de denince ilk bunları hissettiklerini her zaman bizimle paylaşıyorlar ve bu bize büyük bir mutluluk veriyor. Dünya Türk İş Konseyi elbette DTİK dediğimiz zaman e, ilk başta bütün Türk iş insanlarının, dünyanın bütün her tarafında bütün Türk iş insanlarının bir araya geldiği nokta olarak görüyoruz. Elbette e, bizim haddimize değil ama ilk başta Dünya Türk İş Konseyi e, ve buna bağlı olarak resmi kurumlar üzerinden başkonsolosumuza, büyükelçiliğimize, ticaret ateşlerimize sorarak organizasyonun içerisinde yer almalarını tavsiye ederim.